Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu kümeler olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dokuzuncu sınıf matematik etkinlik iki testi olacak. Bazı arkadaşlar hocam bu da nereden çıktı demesin <laughs> diyebilir. Tabi eski yıllarda diyebilir. Ee, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında arkadaşlar Kasım iki bin yirmi ikide Milli Eğitim Bakanlığı tüm testleri yeniledi. Kazanım kavrama testlerini. Ayrıca etkinlikler de koydu. Etkinlik biri de çözdük mantıkla alakalı dokuzuncu sınıf için. Şimdi de kümeleri çözüyoruz. Güzel de olmuş. Beğendim ben, söyleyeyim. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ben de soruları çözerken sizlere konu anlatımlı olarak yardımcı olmaya çalışacağım. A kümesi verilmiş. Buna göre aşağıda verilen ifadeleri doğru ya da yanlış yazalım de isteniyor. Diyor ki A'nın eleman sayısı arkadaşlar. A'nın eleman sayısı demek bu, biliyorsunuz. altıdır diyor. Bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı gibi duruyor. Aman diyeyim. Arkadaşlar kümede elemanlar virgülle ayrılır. Bak ben burada ne görüyorum? Bir sembolü görüyorum. İki sembolünü görüyorum. Sonra küme işareti şöyle bir sembol görüyorum. Bu bir sembol. bir, iki. Böyle bir arkadaşın elemanı var. Bu sana ne küme bildirirsen küme gösteren bir işaret gibi ama kümeleri böyle göstermiyoruz. Arkadaşlar bu bir sembol. Hatta ben sana şöyle söyleyeyim. Bu bir bile sembol burada. Rakam falan değil yani, öyle düşünme. Bu bir sembol. A da bir sembol, B de. Yani sen buraya bir çiçek çizsen o da bir semboldü. Öyle düşün yani, çiçek gibi bir şey yani. Bu durumda bir, iki, üç, dört, beş olacaktı arkadaşlar. Doğrusu beşti. Bu arkadaş yanlış olmuş. ikiye bir bakalım. bir bir alt küme yapmış. Elemanıdır altı. Burada iyice herhalde basım hatası olmuş. Yani altı diye bir küme yok ki elemanı olsun. Diyelim ki A olsaydı arkadaşlar A'nın elemanı değildi. Yine yanlış olurdu. Neden? Bak bir, e, birden oluşan bir alt küme yazsaydın bu A bunu kapsar. Böyle deseydi kabul ederdim. Ama A'nın e, elemanı da değil. Öyle bir eleman da yok burada. Bak, bak böyle bir şey var ama. Az önce söylediğim gibi bir iki görüyorum. Bu işte A'nın elemanıdır arkadaşlar. Doğrudur. Güzel. Buna geldiğimde A'dan ve şu sembolden oluşan ben bir alt küme yazarsam diyor. Bu alt küme A'nın alt kümesi midir? A bunu kapsar mı? Evet. Bak hem bundan hem de bu sembolden oluşan bir alt küme oluşturmuş. Doğrudur. A ve B elemanı mıdır? Böyle bir sembol, böyle bir sembol, böyle bir elemanım var mı? Yok arkadaşlar. Ama hocam A ve B bunu da şöyle yapsaydı arkadaşlar kabul ederdim. Hop böyle. Bak A ile B'den ayrı ayrı oluşturulmuş bir alt küme A'nın alt kümesidir. A bunu kapsar. Böyle deseydi kabul ederdim. Böyle dediği için etmiyorum. Çünkü elemanıdır diyor. Nine. iki ile devam edelim. ikide bayağı bir işlem yapacağız gibi.
Verilmiş arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane elemanım var. Buna göre aşağıdaki soruları doğru olarak yazınız. Tamam, yazalım. A kümesinin eleman sayısı taze taze saydık. altıdır. A'nın öz alt küme sayısı arkadaşlar iki üzeri n bana alt küme sayısını veriyor idi, değil mi? iki üzeri altı eşittir otuz iki. Öz alt küme deyince neyi anlıyorum sevgili arkadaşlar? Şimdi bu otuz iki tane de unutma. Şimdi birazdan da konuşacağız. Boş küme var arkadaşlar. Sadece A'yı yazdım. Sadece B'yi yazdım. Tak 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 hepsini gidiyor. otuz ikinci en son yazdığımda A, B, C, D, E, F'den oluşan kendisini dedim. Burada otuz iki tane var. Tamam mı? Öz alt küme hangisi? Kendisi olmayan eksi bir. Yani ee, bir dakika ya. iki üzeri altıya otuz iki demişim ya. altmış dört değil mi arkadaşlar? Hiç uyarmıyorsunuz ha. <laughs> altmış dörttür arkadaşlar. Burada bu altmış dördüncüdür. Birini çıkartırsan hop altmış üç tane olur. Şimdi A kümesinin beş elemanlı alt küme sayısı. Sevgili arkadaşlar bunu da çeşitli şekillerde bulabilirsiniz. Şimdi permütasyon kombinasyon size öğretilmiyor normalde. onuncu sınıfta öğretiliyor. Orada çok kolay öğreneceksiniz. Ama ben sana söyleyeyim bak. İki elemanlı dedi ya. İki elemanlılar şunlardır. Bak A'nın yanına bir arkadaş yaz. Kaç tane yazarsın? beş tane. Bak böyle A'nın yanına eleman alarak beş tane yazarsın. Şimdi burayı bitirdin ya. Şöyle yaparsın. Sonra B'yi aldığında B C, B D, B E, B F. dört tane de öyle yazarsın. Sonra B'yi de bitirdin. C'yi aldığında C D, C E, C F. üç tane de öyle yazarsın. D'yi alırsın. D E, D F. iki tane öyle yazarsın. E'yi alırsın. Hop E F yazarsın. bir. İşte arkadaşlar böyle toplarsın. Bu da on beş yapar. Bak bu en e, güzel, en öğretici gösterimidir. Anladın değil mi? Bak A, A B, A C, A D, A E, A F. beş tane. A ile işini bitirdin. B C, B D, B E, B F. dört tane. B ile de işin bitti. C, sonra işin bittikçe beş, dört, üç, iki, bir. Sevgili arkadaşlar kombinasyon olarak belki bazı hocalarınız anlatmıştır. bir, iki, üç, dört, beş, altı taneden iki tane seçeceksin demektir. Bu da şöyle hesaplanır. iki tane görüyorsun ya, altıdan geriye doğru çarparsın iki tane. Buraya da iki faktöriyel yazarsın. Bu da otuz bölü ikiden, bu da on beş yapar. Bunu onuncu sınıfta öğreneceksin. En güzel metot budur. Tamam. A kümesinin en çok iki elemanlı alt kümesi. Ay bu da çok güzel olmuş. En çok e, olan. Arkadaşlar şimdi en çok dediğine göre sıfır elemanlı, bir elemanlı ve iki elemanlıları alacağım. Tamam mı? Ha, iki elemanlıları buldum zaten. Kaç taneydi? on beş tane. E sevgili arkadaşlar sıfır elemanlı var mı? Var. Kim? Boş küme var. Artı bir.
Tek elemanlı kim var? İşte bak burada yazmadım bıraktım ya. A, B, C, D, E, F teker teker. Buradan kaç tane yazarsın? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane de burada helalinden. Buyur sana yirmi iki tane. Bak hiç formül mormül yok. Sadece mantık yürütüyorsun, bunu yazıyorsun. Şimdi bak çok güzel arka arkaya sormuş. A kümesinin en az üç elemanlı alt küme sayısı. Arkadaşlar burada da ne diyor? Bak en çok iki elemanlı alt küme sayısıyla en az üç elemanlı alt küme sayısının toplamları zaten sana şey vermez mi? Bütün alt kümeleri. Evet. Toplam alt küme sayım kaçtı? altmış dörttü. E geri kalanı yani kırk dört tanesi de arkadaşlar en az üç elemanlıdır. En az üç elemanlı demek bak burada en çok dedim ya sıfır, bir, iki, üç. üç, dört, beş ve altı elemanları al diyor. Şunların hepsinin toplamı zaten altmış dört, yirmi iki, altmış dört, niye kırk dört yazıyorum ki? Bugün toplama çıkarmada şeyim var herhalde. Bu ikisinin toplamı altmış dört olacak. Değil mi? kırk iki dedik. E'yi okuyalım bakalım. A kümesinin alt kümelerin kaç tanesinde A ve D eleman olarak bulunur? Arkadaşlar burada da her zaman şöyle yapıyoruz. Bu çok kolay bir şey. Şimdi A ve D eleman olarak bulunur diyor. Hmm, A ve D. Şimdi burada da ikisini aynı anda istiyor. Böyle durumlarda arkadaşlar A ile D'yi yok say. Geri kalan B, C, E, F ile kaç tane yazarsın? iki üzeri dört, on altı tane yazarsın. Arkadaşlar bu on altıdan birkaç tanesini yazıyorum. Bak B'yi yazdım. Örneğin. Ya da e, böyle B yazdım. Bir tane de B, C, E yazdım. Tamam. Şimdi ne dedi bana? A ve D bulunsun dedi ya. Şimdi burada yazdığın on altı tanenin hepsine A ve D'yi aynı anda eklersen işte bu kadar tane de arkadaşlar A ve D aynı anda olur. Yani on altı tane olur. En güzel bakış açısı bana sorarsanız budur. Ya da şöyle de düşünebiliriz. Nasıl düşünebiliriz? A ve D. Hmm. A ve D aynı anda olsun. Olmayanları yazarsak o da uzun sürer mi? Sürer, değil mi? A ve D eleman olur. Sadece A olabilir. Hiç A'nın olmadığı, hiç A ya da B. Yani en güzeli bu. Öbür türlü gidersek biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Şuna bakalım. A kümesinin alt kümelerin kaç tanesinde tanesinde C eleman olarak bulunur, B eleman olarak bulunmaz. Aynı şeyi yapıyorum. Bak. Aynı şeyi yapacağım arkadaşlar.
C eleman olarak bulunsun. C'yi dikkate almayacağım. B eleman olarak bulunmaz. Hop bunu aldım. Yine bunlardan bak şunlardan kaç tane oluşturabilirim? on altı tane alt küme oluştururum. on altı tane. Bu oluşturduklarının hepsini arkadaşlar C'yi eklersen on altı tane kümen olur yani. B'yi hiç karıştırmıyorum bile. B hiç yok yani. Tamam mı? Güzel. G'ye geldiğimde ne diyor? A kümesinin alt kümelerin kaç tanesinde D veya E eleman olarak bulunur? Bak burada da hem böyle çözeceğim hem diğer türlü. Yine D ve E'yi eleman olarak alma. Öbür türlü de çözeceğim. Rahat ol. D ve E'den hariç kaç tane elde edersin? on altı tane. Şimdi bu on altı taneden her birine sadece D'yi ekle. on altı tane D olan yazarsın. Her birine E'yi ekle. Sadece E olan on altı tane yazarsın. D ve E'yi aynı anda ekle. on altı tane de buradan yazarsın. Toplam kırk sekiz tane yazarsın. Hocam bu çok karışık oluyor ya. Başka anlatsana. Şöyle olabilir. Bak sevgili arkadaşım. Sen toplamda kaç tane alt küme yazıyorsun? altmış dört tane. D ve E'nin hiç olmadığı kaç tane yazarsın? on altı tane. Bu ne demek? Bu on altının dışında kalan hepsi, yani kırk sekiz tanesinde D veya E mutlaka vardır demektir. Bunu da düşünürsün. Bu çok daha güzel oldu değil mi? Ama şunu da öğrenmen acayip lehinedir, söyleyeyim ben sana. üç ile devam edelim o vakit. Diyor ki üç. A ve B ve E evrensel kümelerin birer alt kümeleridir. Güzel. Buna göre aşağıda numara verilen ifadeleri harflerle eşleştirin. Tamam, ben buradan hop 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 şunları eşleştireceğim. Arkadaşlar bunun için şu arkadaşı bir çizelim. Böyle bir evrensel kümem var. Hop A kümem var, B kümem var. A, B ve evrensel kümem. Güzel. A ile E'nin kesişimi. Arkadaşlar bu A kümesiyle bütün evrensel kümesini birleştirsen ne bulursun? Hop A kümesini bulursun. Diyarbakır'ı bulursun yani. Değil mi? A ile E'nin kesişim kümesi. Hem A'da olacak hem E'de olacak. E'de zaten herkes var. Hem A'da olan zaten A'da evrenselde olan <laughs> A'da olur yani. A ile evrenseli birleştir. Arkadaşlar evrenseli artık kimle birleştireyim? Evrenseli kimle birleştirirsem birleştireyim zaten yine evrensel olacaktır. Hop buna da E'yi yapıştırdık. Güzel. Geldim. A değil fark B. Hmm, A değil fark B. Arkadaşlar A değil. Bak A değil şurasıdır.
Şu taradığımın dışında kalan herkes A değildir değil mi? Fark B. Bunun dışında kalanların hep şurayı da çıkar diyor. Bak A'yı da çıkar diyor. A değil de demek. A'yı da çıkar diyor. B'yi de çıkarttığımda geriye ne kalıyor sevgili arkadaşlar? Hop tabii ki ha, buradan bulmak da zor. Şurası kalıyor. Bak şu beyaz alan kalıyor. Bu beyaz alanı da neyle ifade edebilirim arkadaşlar? A değil, A değil, kesişim B değil ile. Bu arkadaşı şöyle de yazıyoruz biz değil mi? A birleşim B'nin değili. Mantık, mantıktan hatırlasana. İçeriye etkilediğinde bak bu V V'ye alıyordu. Bunlar da değil değil oluyordu. A birleşim B'nin değili. Bak A birleşim B'nin değili. İşte bu beyaz alan. Tamam. Ne? Bunu Ç dedik değil mi o zaman? Hop şuraya yerleştirdik. Ç dedik. Güzel. dört ne diyor? A değil ile... Ha şunu yapalım o zaman. Gene bunu dağıtalım bak içine. dört numara ne olur arkadaşlar bu durumda? İçeri değil dağıtırsam A kesişim B değil. Değil mi? A kesişim B olur. A A kesişim B değil. A zaten burada varmış ki. <laughs> Değil mi? Bildiğin mantık yaptık yani. F'yi yapıştıralım o zaman. dördü de F ile birleştirdik. Güzel. beşe geldiğimde bak yine değili içeri at diyor. Atıyorum içeriye. A değil var. A değilin değili kendisi olur. Şuradan. Ki, kesişim birleşim olur. Bir de B değil olur arkadaşlar. De öyle değil mi? Güzel. O kim? Burada C'de. Hop. Bu arkadaşa da C dedik. Bir dakika ya dördü yazmadık değil mi? dörde F yazacaktım. Ha, şuraya F yazacaktım. Onu unuttuk. Şuraya C'yi yapıyorum. altı ne diyor? Arkadaşlar bak B ile B değili kesiştirsene diyor. Vallahi kesiştiremem, kusura bakma. Çünkü boş küme. Hop bu da boş küme oldu. A yani. Değil mi? Yani bir şeyin değiliyle kendisinin kesişimi boşu boşuna değili demiyoruz. Değil mi? Boş kümedir yani. Kesişmezler. B burası. E, B değilin de bunun dışında kalan yerler. Devam edelim o zaman dört numarayla. Hmm. Dik koordinat düzleminde A kartezyen B kümesinin elemanları gösterilmiştir. C elemanı da C kümesi de verilmiş arkadaşlar. Bunu aşağıda geleceklerden hangisi yazınız. Arkadaşlar bak kartezyen kümeler gösterilmiş. Gelin buradan bir A kümesini yazmaya çalışalım. A'yı yazmaya çalışalım. Bak A kümesi burada. Nokta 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 buralarla kesişmiş. Arkadaşlar şunu, şu noktayı bana söyle bak. Bu noktayı söyle. Sen koordinat sistemi okumasını biliyorsun. ikiye dört noktası değil mi? Bak ikiye dört. iki A'nın elemanı, dört B'nin elemanı. Şunu söyle mesela.
üçe üç. Değil mi? Bak işte sıralı ikilerden oluşuyor. Bu durumda arkadaşlar A'nın elemanları şunlar. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç. Geçmiş olsun. B'yi yaz. Çünkü bak buradakiler hep kesişim. B'nin de bağırıyor zaten bak. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi ha, şunun eşitini yazalım önce. Ondan sonra yürüyelim. Eleman sayısını soruyor. A kartezyen C ile birleştir B kartezyen C'yi. Arkadaşlar bunun birleşme özelliği var biliyorsun. Bu nedir? A birleşim B kartezyen C demektir bu. Aslında bana sorduğu bu. Bunu da yapabiliyorum değil mi? Bak çünkü C C ortak. Burada az önce birazdan bunu da yapacağız. O zaman benim C'nin C kümesine de ihtiyacım var. C kümesini de yazmaya çalışalım. A birleşim B'yi kolayca yazabilirim değil mi? A birleşim B ne arkadaşlar? Tak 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 tak. bir, iki, üç var zaten. Ee, ha eleman sayısı olacak zaten. Hop bunu da eşittir diyelim. S A birleşim B çarpı S C. Değil mi? Kartezyen çarpımı arkadaşlar eleman sayılarının çarpımlarıyla eşit. Şimdi A birleşim B'nin eleman sayısını bana söyleyiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir de dört gelir. Fazladan bir, iki, üçü bir daha saymıyorum. yedi. yedi ile kaçı çarpacağım acaba? C'yi bulalım. C için de diyor ki arkadaşlar X'lerden oluşacak diyor. on ile yüz elli arasında on beşin katı olan sayılar. Bak K elemanıdır doğal e, e, tam sayı diyor ya arkadaşlar. Bu araya giren kim? K'yı düşünürsün. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Özellikle yazdım. Neden biliyor musun? Bak K çarpı bir nedir? on beştir. Buraya girer. K çarpı iki falan. En son kim girer arkadaşlar? K çarpı on girer. Hop. K çarpı on bir girer. Ee, bir dakika. yüz elli dahil çünkü değil mi? on beşin katı on girdi. E, on bir, sıfır. Ee, bir dakika yedi. on beş var. on beş çarpı bir. E, burada bir yanlışlık var. Cevap anahtarı yetmiş yedi diyor ama cevap yetmiş çıkacak. Sevgili arkadaşlar bana söyleyin. Bak K'nın elemanlarını şey C'nin elemanlarını yazarsam on beşten başlıyorum değil mi?
Ee, on ile yüz elli arasında bir on beş ile başlarım. otuz, kırk beş diye giderim. Bak bu on beş çarpı bir, on beş çarpı iki, tak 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 tak. En son yüz elliyi yazarım. Hepsini yazmıyorum artık. En son yüz elliyi yazarım. yüz elli de on beş çarpı ondur. Bir yerde yanlışım yok ya, değil mi? Aynen öyle. E burada kaç tane eleman görüyorsun sevgili arkadaşım? on tane. Bu da ondur. E çarparım yetmiş olur. Cevap anahtarı yetmiş yedi demiş. Üzgünüm. Anlaştık mı arkadaşlar? Hatta cevap anahtarı buna da acaba şunu yüz yetmiş mi yazacaktı ya? Çünkü yüz altmış beş de var. Eğer bu yüz yetmiş olsaydı sevgili arkadaşlar yüz altmış beş de yazardım ben buraya. yüz altmış beş o zaman on bir olurdu. Çünkü öbürüne de otuz üç demiş ya. Şimdi şaşırdım açıkçası. Çözümümüz bu arkadaşlar. Tamam, yüz elliye göre yaptım. yüz elli dahil, tamam mı? on tane var. Yani inat ettik sayalım mı? Ge- gerek yok. Hiç gerek yok çünkü bak bir katı, iki katı, üç katı, dört katı, en son on katı yazarsın, sayıyorsun zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var yani. on çarpı on beş, yetmiş tane olur yani. Bunun cevabı yetmiş arkadaşlar. A'nın cevabı yetmiş. Çünkü bunu yaptım. Şimdi burada da sevgili arkadaşlar yine ha bu sefer de şey var. A kesişim B kartezyen C şeklinde yazabiliyorum bunu. Çünkü kesişimlerini şeyle çarpabilirim. Burada da yine eleman sayılarına bakacağım arkadaşlar. Eleman sayılarıyla çarpacağım. Eleman sayıları kesişimlerinin kaç tane eleman sayısı var arkadaşlar? üç tane. Bu üçtür. Çarpı C'nin zaten on tane vardı. otuz yapar arkadaşlar bu da. Buna bir birinciye yetmiş dedim. Diğerine de otuz dedim. Şimdi cevap anahtarı yetmiş yedi ve otuz üç demiş. Ne zaman olur arkadaşlar? Dediğim gibi şunu yüz yetmiş yaparsa en son C'ye yüz altmış beşi de yazarız. Bu durumda bu arkadaşın on bir tane elemanı olur. on bir tane elemanı olursa da bunu yedi ile on biri çarparım. yetmiş yedi. üç ile de on biri çarparım. otuz üç yapar. beş ile devam edelim. A, B, C tamam, A kümesini vermiş. B kümesini vermiş. Bak K A'ya eşit olmayacak. B'ye de eşit olmayacak arkadaşlar. K öyle bir küme olacak ki B ile A'nın arasında. Yani A'da, hatta şöyle yapalım mı ya, gel. Bak bu A kümesi. A, B, C. Hop. Bir de ne var? B kümesi var. A, B, C burada zaten bir var, iki var, üç var, dört var. A, B, C bir de D var.
K kümesi arkadaşlar bu A'yı kapsasın diyor. B'nin de alt kümesi olsun, yani buralarda olsun. En fazla kaç tane yazabilirsin? Sevgili arkadaşlar bak gel K'yı yazmaya çalışalım. beşteyiz değil mi ya? Bunun şeyi tecavüz ettik buraya. K'yı yazalım. Bak zaten A'yı kapsayacağı için Allah'ın emri buraya A, B, C'yi yazacağım. Arkadaşlar şimdi bu A, B, C'nin yanına arkadaşlar lazım. Bir tane ya da iki tane. Ya geriye kimler kalıyor? Şu B'den yazmam lazım. A, B, C gitti. bir, iki, üç, dört, beş tane arkadaş kalıyor. Bu beş taneden kaç tane küme yazıyordum? Bak buraya kümeler yazacağım. iki üzeri beş, otuz iki adet yazabiliyorum değil mi arkadaşlar? Ama dikkat. Burada yazdıklarımda bir tanesi boş küme, bir tanesi de şu. bir, iki, üç, dört ve D. Eğer sevgili arkadaşlar ben bunun yanına boş kümeyi koyarsam A kümesi olur. Kabul etmem. Tamamını koyarsam da B kümesi olur. Bunu da istemiyor. Bunu da etmem. Bu otuz iki taneden arkadaşlar kaç tane yazarız? otuz tane yazarız. Hop, otuz adet olur. Anlaştık değil mi bu konuda? Güzel. altı numara ne demiş? A kümesi budur, B kümesi budur, C kümesi de budur. Aa, bu kümeleri yaz bana diyor. Ay, işin gücün yok da bana bunu yazdıracaksın ya. Ha, yok çok da zor değilmiş ya. Arkadaşlar aa, bak A ile B'yi, ha, burada zaten şeyim var benim ya. Değil mi? Ee, burada neyi yapabilirim? Şöyle yapabilirim. Kesişimleri B ile C'nin kesişimine gidebilirim değil mi? A kartezyen. Bak şimdi şöyle A kartezyen B'yi yazarken şöyle yazacağım. bir A, bir B, bir C değil mi? Yazalım örneğin. Bak A kartezyen B'yi yazayım. Ee, yazdığımda bire A, bire B, bire C böyle gidecek değil mi? Sonra ikiye B, ikiye C. Sevgili arkadaşlar kesiştir diyor. Bak kesişim kümesi olsun. Bir de A ile C'yi. Arkadaşlar boşuna boşuna burada A'lara falan gitmem gerek yok. Bak burada bire B yazıyorum ya. Burada da hem B'de olan hem de C'de olana bakarım. B kesişim C'ye bakarım. Yani bu arkadaş ne olur? A kartezyen B kesişim C olur. Bunun zaten açılmış hali. B ile C'nin kesişimi de ne oldu sevgili arkadaşlar? B C. Yani bu durumda yazacağım o arkadaşlar kim? bire B, bire B. Güzel, bunu yazdım. Sonra bire C. Değil mi? Güzel. Sonra ikiye B, ikiye C. Böyle böyle. üçe B, üçe C, dörde B, dörde C. Tak tak tak. Bunları yazmayı da sana bırakıyorum. Tamam. Güzel. B, A şıkkını hallettiğimize göre böyle devam ettir. Yani bire B, bire iki, sonra üçe B, üçe C yazdırdınız bana ya. <laughs> Sonra dörde B, dörde C. Tamam. Güzel. Bu kümeyi de yazar mısın diyor A'la B'yi. Arkadaşlar e, şimdi zaten cevap anahtarı adet söylemiş. Bunu yazmam. Bana ne? Bunda yirmi bir tane yazmam gerekiyor. Arkadaşlar A ile C'yi birleştir. A birleşim C'yi bir yazalım şuraya. Ee, ha bu soru yanlış zaten. Burayı karalayacağım. A birleşim C'yi yazalım. A birleşim C kümesini. Bak A ile C'yi birleştir diyor. Ee, bir, iki, üç, dört, B, C, D. Oo, kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Bunu diyor B ile e, kartezyen çarpım yaz. Yani bak bire A, B'yi de yazalım da hadi gözüksün. A, B, C. Yaz dediyse şöyle yazacağım. bire A, bire B, bire C. ikiye A, ikiye B, ikiye C. üçe A, üçe B, üçe C. Tak tak tak. üç tane de burada üç çarpı yedi çarpı üç. yirmi bir adet yazarım değil mi arkadaşlar? Tamam. Yazmayı size bırakıyorum. Süremiz <laughs> burada şey olmasın yani. Ziyan olmasın. Ziyan olmasın. Şimdi ya bu soruyu bir de denkleştirmeye çalıştım. Üzül, üzgünüm arkadaşlar. Denkleştiremedim de yediyi. Şöyle ki. Şimdi bir evrensel küme var diyor. Kabul. Yani gidebildiğimiz yere kadar gidelim. A ve B bunun alt kümeleri kabul. Buraya kadar her şey normal. A kümesinin üç elemanı B kümesinin B kümesinin beş elemanı da A kümesinin elemanı değil. A kümesinin üç elemanı B'nin elemanı değilse sadece A'da oluyor. B kümesinin de beş elemanı A kümesinin elemanı değilse beş tane sadece B'nin elemanı oluyor değil mi? Güzel. Şimdi S A artı S B on iki. Arkadaşlar şuraya kesişimlerine x dersem ne olur? üç artı x artı bu A'nın eleman sayısı. beş artı x de B'nin eleman sayısı. Bu arkadaş on ikiymiş. iki x eşittir dört. X kaç oluyor? iki oluyor. Hop burada da iki eleman varmış. Bak hatta bak A beş, B'nin de yedi elemanı var. beş artı yedi on iki. Buraya kadar da güzel. Sonra kendini inkar etmiş. Demiş ki ya demiş S B artı S A da on sekiz demiş. Ama sen burada on iki demiştin. Ama hocam yerleri değişti. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Özür diliyorum, üzgünüm. İnşallah iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte düzeltirler. Düzeltilmiş halinde yaparız. Ama ben sana bak buraya kadarını çözdüm. Bundan sonrası çok kolay.
Sonra bakacağın yer de burası. Kesişim dediği yer burası. Artı A değil B değil de ne arkadaşlar kesişim? Hop A birleşim B'nin değili değil mi? Mantıkta olduğu gibi. Birleşimi değil yani şu beyaz alan. Sadece evrensel kümede olan A ile B'nin elemanı olmayan. Bunları birleştir bana diyor. Şu iki ile şurada kalanları birleştireceğiz. yirmi bir mi demiş ya? Dur kaç da, kaç demiş ona? Ha, yirmi iki tane eleman demiş. Demek ki şurada da yirmi tane eleman var. Hadi onu söylemiş olayım. Burada da yirmi eleman buluyorsun. iki artı yirmi, yirmi iki. sekizle devam ediyorum. Venn şemasıyla verilmiş şahane bir şeydir arkadaşlar. Venn şemasına ben bayılırım. Kümeleri hep öyle öğrendim. Ee, diyor ki boyalı bölgeyi ifade et. Edelim. Arkadaşlar bismillah. Zaten bak üçünün kesişimi burası. A kesişim, B kesişim, C. Bununla birleştirelim. Neyi birleştirelim arkadaşlar? Gelin birleştirelim. Önce bunu yazdım. Ee, şurayı ifade edeceğim. Bak bu C'de var. C'de olsun. Tamam mı? Ama nerede olmasın? A birleşim B'de olmasın. Bak şuralar yok. C'de olsun ama A birleşim ne A'da olsun ne de B'de. Sevgili arkadaşlar olay bu. Tamam. A kesişim B kesişim C şu mavi yer. Şu mavi yer içinde dedim ki C'de olsun ama A birleşim B'de olmasın. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.